Selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size nasıl aslan sesi çıkaracağını göster. Nasıl aslan sesi çıkarsınız onu göstereceğim. Arkadaşlar malzemeler sadece bir adet. Ekranda da görüyorsunuz, söylememe gerek yok. Arkadaşlar bunu ağzımıza şöyle alıyoruz ve diye böyle yapıyoruz. Size de ses geliyor mu bilmiyorum ama isterseniz diye de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aslan sesi. Arkadaşlarınızı bununla ses atarak kandırabilirsiniz. Arkadaşlar buna benzer videoların gelmesi için bu videoyu yirmi like yapalım. Arkadaşlar kanalım yüz altı abone. En son yaptığım Y B C'nin saçını kırmızıya boyadım serisi. Ne izlerseniz çok sevinirim. Ama herkes yaptı, ben de yapayım dedim o seriden. Aslan sesi. Arkadaşlar kanalımın bu arada çekilişimiz başladı. üç abone çekilişi. Tekrardan çekilişe katılmak için kanalıma abone olup bu videoyu like atmanız gerek. üç abone çekilişi için. Zaten bu videoyu buraya kadar izleyen yoktur. O yüzden yani kimse katılmayacak. Ama ben katılan varsa, ama en az iki kişi katılması lazım arkadaşlar. Ve onlara üç abone getireceğim. Evet, aslan sesi tekrar yapalım. Yapabiliriz veya yapalım. Gördüğünüz gibi biraz pis bir ses, özür dilerim. Neyse. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.